Aleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerinde olsun kardeşlerim benim. Canım kardeşlerim, bildiğiniz gibi ben aralıklı gerçekleriyle sizlerle bir, ol bir olmaya çalışıyorum. Yani gerçekleri sizlere anlatıyorum. Kardeşlerim benim, P K K piçleri ve H D P piçleri, orospu çocukları, paralel terör örgütü piçleri ne yazık ki Kürtleri evlerinden etti. Ben bunun aylar öncesine olacağını yayınlamıştım. Söylemiştim. Farklı farklı facalarında yayınlamıştım. YouTube'da da yayınlamıştım. Olacaklarını biliyordum. Ve çok şükür yanılmadım. Söylediklerimin arkasındayım hala. Biliyordum aynı böyle olacağını. Tabii ki devletimiz ve hükümetimizin eksikliğinden dolayı bunlar oldu. Benim zaman, yayınladığım zaman, söylediğim zaman eğer ki o günü faaliyete geçseydi askerimiz, polisimiz bu derecede olmayacaktı. Kardeşlerim benim, P K K piçleri ve H D P piçleri, orospu çocukları, paralel terör örgütü piçleriyle beraber ve IŞİD'le birlik, beraberlik ne yazık ki Doğu ve Güneydoğu bitirmeye çalışıyorlar. Özellikle şimdi Mardin, Silvan, şey Mardin, Nusaybin, Cizre, Diyarbakır, Silvan ilçelerinde P K K'ları evlerine evlerine alıp ve evlerinde gizleyen, besleyenler şimdi yaptıklarına bin pişmandır. Ben daha önce ne dedim? P K K piçlerini evinize sokarsanız olacağı budur. Yani kendi elinizle yuvanızı yıkmış oldunuz. Kimse kusura bakmasın. Kendi yuvanızı kendiniz yıktınız. P K K piçlerine destek vermeseydiniz, P K K piçlerini evinize sokmasaydınız, amına koyduğumun H D P'sine oy vermeseydiniz, orospu çocuklarına uymasaydınız bu derecede olmayacaktınız. Yani kendinizi kıvırıyorsunuz. Kusura bakmayın. Kıvırmayın. Hatalısınız. Suçluysunuz, bedelini ödeyeceksiniz. O boy gösterenler, yolları kapatıp hendek kazanlar, şimdi onların leşleri geliyor. Tabi o İran sınırındaki bin iki yüz altmış sekiz P K K piçine güvenmeyin. Onların leşleri de gelecek.
O amına koyduğumun P K K'sı ve ona destek veren H D P'nin amına da koyacağım. Onu meclise sokanların da amına koyayım. Ona oy verenlerin de amına koyayım. P K K'ya oy verip P K K'yı bitirmek istemeyen paralel terör örgütü aileleriyle beraber ne yazık ki bunlar hepsi işbirliği içerisinde oldu. Diyarbakır'da masum vatandaşımız H D P'ye oy vermedi diye evinin önünü, arsasını gasp ediyor. Böyle bir adalet olabilir mi? Mümkün değil. Ben o Diyarbakır Belediye Başkanı'nın amına koyayım. Gülten Kışanak. Sen beni izleyeceksin burada. Orospu çocuğuyum. Senin yerin cehennemdir. Senin ve senin gibi orospularının. Benim orada Diyarbakırlı kardeşim sana oy vermedi diye sen arazisini gasp edeceksin. Sen böyle mi Kürt'ten yanasın? Sen böyle mi Kürtlere hizmet edeceksin? Senin yapacağın hizmetin amına koyayım. Gülten Kışanak. Benim kimseden korkum yoktur. Şu an benim çevrem hepsi Diyarbakırlı, Mardinli. Soruyorum aman diyor kardeş, Allah onların belasını versin diyor. Bakın Kürt olduğu halde. Ben şimdi Kürtçe konuşayım. Şimdi Kürtçe bilenlere Kürtçe konuşayım. Geri hevala. Evi Diyarbakır Silvan'ı, je Mardin Nusaybin'i, je Cizre'yi, evi je Malaga, je Dabul dibe derkeve Malaga berdin trabın çişin, ez jiwana dibijim. Hün evvel şerefsiz a P K K nexistine Malaga, hün nexistine nava gunda xem, hün naha neketine bir hali. Je sunce veye. Hün evvel, hün evvel digote P K K je birê me ye. H D P birê me, H D P kire diya we. P K K kire diya we, êwa mala we de jî kir. E. Hün evvel, hün evvel de talbê P K K nekirina. Hün ev şerefsiz de nexistine nava mala xwe. Hün ev şerefsiz de nexistine gunda xwe. Ev orospu çocuğuyan je usa nedbî. Beley serî we nedbî. Yani kusrê xwe nerînin. Me sê meh ewiltir min gote we. Ji boyê xatirê Xwedê dijme we. Talbê P K K nekir. P K K, H D P qîndek e, qîndek.
Ji kafirê kafirê ecnebînin, Yahudînin. Ew ehlê riya Xwedê Müslümanın nînin, ehlê riya Xwedê nînin. Ew ehlê riya nefsê şeytanê ne. Ew uymişê şeytanê Yahudiyan dibin. Êwa jî kullanmış dikin. Asker polis namusê we korumuş dike şehîd dikeve. Eğer ki asker polis ji Kurdan bu güçlüya yakın ki hebeke askerê me şehîd nedibî. Asker polis dibje dibje ew Kurdên li wir jî birayê min e. Ama Kurdên li wir jî xayintî dike. Ew Kurdên li wir xayintî nekiriya ji mîna meriftayî ji biraytî biya devlet her konuyu da yardım etke. Ew hüm ke tevbe estağfurullah. Hüm ceyran peresi nadin. Hün avê pere avê nadin. Hün pere kumrê nadin. Hün pere darê nadin. Hün dünyayı da en hoş hün yaşamışız ben. Hün kuyna var radbe hün cihan nasakinin. Ya aklı ka top kene serxa. Ece dujma var. Kalbe P K K neke. Nahar dava Silvan'ı, Cizre, Silopi, Nüseybini çıka P K K heye. Çıka derdora wan heye. Ev derdora xani wan, derdora bahçe wan da sıkana koya begmani wan be. Heme bejne devleti. Bila sıbê bila zarar neywe. Malaga da malaga da nekevin neçin. <coughs> Hin malaga da çira dert kevin. P K K derxinin derdora xwe. Xودش وراز بی. این خالی خبر داره P K K tarafı çişin. Usad be. Çek ya P K K H D P ji derdora xwe derxînin. Derdora xwe derxînin rahat kin. Herkes içki içer, o zıkkım zehri içer. Ben size kola içerim. Benim başka içeceğim yoktur. Kardeşlerim benim, ben ülkemi seviyorum. Ben askerimi de seviyorum. Ben polisimi de seviyorum. Ben vatandaşlarımı da seviyorum. Kürt'ü, Lazı, Çerkezi, Alevisi, Sünnisi benim için hepsi birdir. Sonuçta hepimiz anlı şanlı Türk bayrağının altında yaşıyoruz. Milyonlarca şehidimizin kanıyla bugüne gelen hepimizin bildiğimiz nedir? Türk bayrağı. Biz aynı dili konuşabiliyoruz, aynı dili anlaşabiliyoruz. Kürt'ünle, Laz'ınla, Çerkez'inle, Alevisi'nle hiçbir sorun da yok.
Ben daha önce de söyledim. Sorunu olan kendi çıkarlarını düşünen, kendi kendi yani kendi ne diyorlar? Kendi şerefsizliğini düşünen insanların sorunu var. Bizim sorunumuz yoktur. Bakın ben Kürt'üm. Karadeniz'e de gidiyorum, Batı'ya da gidiyorum, Doğu'ya da gidiyorum, Ege'ye de gidiyorum, Marmara'ya da gidiyorum. Hepsine de bir araya geliyorum. Benim Kürt olduğumu da biliyorlar. Ama beni Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak biliyorlar. Kardeşleri gibi görüyorlar. Çünkü biz ülkemize sahip olduğumuz sürece, birlik beraberlik içerisinde olduğumuz sürece hiçbirimizin sorunu yoktur. Ama kendi çıkarlarımız için ve farklı ülkeler için, farklı ülkelere ne <coughs> vermek için, farklı ülkelere destek amaçlı kendi ülkemizi karalama, hükümetimizi, devletimizi, milletimizi, bayrağımızı karalama, lekelemek maksadıyla dış ülkeye medya basınlık olmak için bunları yapanların sorunu var. Bizim sorunumuz yoktur. Biz ülkemize sahip çıkacağız. Buradan kimsenin şüphesi olmasın. Ben dünyada, ben ölümden korkmuyorum. Ben yalnız yaşayan bir insanım. Ben bugün yarın öleceğimi de biliyorum. Allah'ıma şükürler olsun. Ben bu dünyaya yaşamak ve ölmek için geldim. Ben bugünün yarını ama ölmeden önce ülke, ülkeme, yaşadığım ülkeme, askerime, polisime, devletime, vatandaşıma bir yararım olsun. Öldüğüm zaman hiç yoktan arkamda iki tane Müslüman, gerçek Allah'ın yolundaki Müslüman desin ki Allah gani gani rahmetle eylesin. Mekanı cennet olsun desin. Bana yeterdir. Ama P K K piçlerin, Ermeni Yahudilerin yolunda gitmektense ben kendi ülkemde vatandaşımın, halkımın geleceğinin yolunda gideyim. P K K piçleri, H D P piçleri ve paralel orospu çocukları. Ne yaparsanız yapın başaramayacaksınız. Hiçbir zaman amacınıza ulaşamayacaksınız. O Kürtleri de yem olarak kullanmaktan <coughs> vazgeçin. Kürtler aklını başına alsın. P K K'da, H D P'de <coughs> özür dilerim. Paralel terör örgütü de Kürtleri yem olarak kullanıyor. Artık Kürtler gözünü açsın. Kürtler neyin nesi olduğunu bilsin. Hala itlerin, köpeklerin lafıyla ve P K K terör örgütün kanallarında, radyolarında geçen konuşmalara bakmasın.
Diyor ki P K K terör örgütü radyosunda, kanalında askerler, polisler, Türk askeri, Türk polisi Kürtleri yok etti, öldürüyor, katlediyor. Eğer ki Türk askeri, Türk polisi Kürtleri katletmeye kalksaydı bunca askerimiz, polisimiz neden şehit olsun ki? Akıl var, mantık var. Benim askerim, benim polisim oradaki namusumu korumak için, oradaki insanların namusunu korumak için şehit oluyor. Hala itler, köpeklerin lafına inanıyor. Bu yayınlarımız devam edecektir. P K K piçlerine hiçbir zaman fırsat vermeyeceğim. Ve P K K terör örgütü o Rus bir çocuklarını hiçbir zaman sevindirmeyeceğim. Kusura bakmasınlar. Ben onların gelmişini geçmişini sikeceğim. O Selahattin Demirtaş'ın da amını yolunu sikeceğim. O Rus bir çocuğu zaten her şeyi öyle yapıyor. Ve Apo köpeği zaten İmralı'da gitti gitti. Geberdi geberdi. Umrunuzda umrunda değil bile. Az bir zaman içinde Murat Karayılan'ın da leşi gelecek. <coughs> Bahoz Erdal'ın leşi de Suriye'den gelecek. Merak etmeyin. O Kobani'dedir. Bahoz Erdal Kobani'ye yerleşmiş. Merak etmesin. O üç ay önce Kobani'ye yerleşti. O resmi çocukların leşi gelecek. İran sınırındaki P K K liderlerinin leşleri de gelecek. Ben bunları hepsini, ben de kayıtları hepsini kaydetmişim. Merak etmeyin. Ama ben hiç kimse, hiçbir birime de vermiyorum. Sadece ben buradan yayınlayacağım. Görüntülü olarak yayınlayacağım. Ben askere, askeriye değilim. Emniyette değilim. MİT'te değilim, istihbaratta değilim, şeytanda değilim. Ben yalnız yaşayan bir insanım. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. <coughs> Tüm şehit olan askerlerimize, polislerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm şehitlerimizin mekanı cennet olsun inşallah. Yaralı askerlerimize, polislerimize Allah'tan acil şifalar diliyorum. Tüm şehit annelerine Allah'tan sabır diliyorum. Her daim Allah Celle Celaluhu onlarla beraber, bizlerle beraber, vatansever kardeşlerimle beraber olsun. Allah'ın Allah'ın selamı, rahmeti tekrar hepiniz.